Herkese arkadaşlar, ben Ramazan, sizlerle Sahip Sahip'in 3. bölümündeyiz arkadaşlar. Bugün konum neden diyorum. Yeni render ayarlarım arkadaşlar. Bugün yeni render ayarlarım hakkında konuşacağım. Uniocraft server'ının Demo Breeze adlı map'indeyiz arkadaşlar. Dilerseniz hemen rotamıza gidelim ve geliştikten sonra da konuma gireceğim. Günah çıkarsın. Hemen bir şunu alalım. Abi what the fuck. Biz hemen şunu elimize alalım. Şu adama o chest'i açsın, ben vurayım. Açmadı, tamam. Ben açayım. Hop hop. Artık setlerimizi giyebiliriz. Ve full PvP itemları var arkadaşlar artık. Sadece bir kılıç çıkartmamız lazım. Oyunun hızlı bitmesini istiyorum arkadaşlar. Yeni render ayarları yüzünden videonun upload'u çok pis giriyor. Şu adamı kestikten sonra uf, az kala yiyorduk boruyu. Hop şunu şöyle yapalım. Abi hemen ben bir taş kılıç çıkartayım. Arkadaşlar bildiğiniz üzere yeni render ayarlarını kullanıyorum artık. Hop. Şu yemeği bir yiyelim. Şurayı da alalım. Boş boşuna konuşmuş olmayayım. Hop şunu da şöyle yapalım. Dediğim gibi arkadaşlar, benim sonraki izleyip videoyu beğendiyseniz, video hoşunuza gittiyse bir like atmayı esirgemeyin arkadaşlar. Arkadaşlar ben 5 kişi kaldığında videoyu devam edeceğim. Yani şu an gece video çekiyorum. Dün de video atamadım bildiğiniz üzere arkadaşlar. Çünkü internetim çok kötü oldu arkadaşlar. Yani şey düştü. Ben 5 kişi kaldığında videoya devam edeceğim. Devam ediyoruz arkadaşlar ve arkadaşlar ben 5 kişi demiştim. 4 kişi kalınca devam etmişim. Yani unutmuşum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şimdi hemen şey aldım arkadaşlar. Master Sword'u hemen bir adam da kestim. Ve durumum bu oldu arkadaşlar. Videoyu kestiğim için kusura bakmayın arkadaşlar. Yani 60 FPS olduğu için, bir de internetim bayağı berbatlaştığı için öyle oluyor arkadaşlar. Bu videoyu ölsem de atacağım arkadaşlar. Yani siz de beni anlayın. Çünkü internetim berbat ötesi. Arkadaşlar dün YouTube'u kullanamadım. Yani ne video izleyebildim, ne YouTube'da yani kanalıma bile bakamadım. Yani o dereceydi arkadaşlar. Bu arada havalimanında patlama olmuş. Yani herkesin başı sağ olsun. Yaralı kişilere de Allah acil şifa versin diyorum. Arkadaşlar arkamda adam mı var lan?
Abi adam o yerin altına girmiş. Hop, ben şunu şöyle yaparım. Mod darbeli kılıç altında tutacağım. Bildiğiniz gibi arkadaşlar yeri render ayarları yaptım. Artık videolar 60 FPS 1080p. Yani arkadaşlar bu ufak bir şey değil yani bu kadar kaliteli çekmek bayağı zor yani. Bir 10 dakikalık video için ben yani 4 saatimi rahat harcıyorum. Render mı desen, sonra onun upload'ı mı desen. Her şey için şey harcanıyor. Ve arkadaşlar video çıktı, 1v1 kaldık adamla. Hop. Abi yani büyük ihtimal kazandık ama inşallah da kazanırız. Büyük ihtimal kazandık ama inşallah da kazanırız. Çok güzel bir cümle. Çok güzel cümle kurarım ben. Ben çok güzel cümle kurarım. Abi bir şey craft edemiyorum. Burada 3 tane. Bir tane daha demir yok mu? Hemen şuradan bir demir çıkartır mıyım? Çıkmadı ya. O zaman biz demir botu unutalım. Hemen arka mesaj geldi, kusura bakmayın. İnşallah da videoyu hemen çıkartırız. Video kaç dakika oldu hiçbir fikrim yok. Video çıkarsa benim için çok güzel olmuş olur arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar hala abone olmayıp izleyen varsa ayıp etmiştir. Bir abone olursa beni çok mutlu etmiş olur. Bir abone olmayı esirgemesin. Bir de like atarsa çok güzel olur. Adam da gelişememiş. Ama göreceğiz. Biz hiç sıkıntıya çekmeyelim arkadaşlar. Bir şey yiyelim. Hemen şöyle. İkinci okumuzu da tutturalım. Üçüncüyü de tutturalım. Tutturamadık. Hop yine mesaj geldi ya. Şunu sessize almadım. Lanet olsun. Abi son vuruşu sessiz yapacağım. Cat. Cat. Nıs. Katniss ve GG arkadaşlar. Benim için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadardı. Yani videolar 60 FPS 1080. Yeni render ayarlarım bu arkadaşlar. Fazla uzatmaya gerek yok. Ve bay bay arkadaşlar.